Hepinize merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars oynuyoruz. Evet.
Arkadaşlar gecenin biri.
<laughs> Gecenin biri.
Yani çok geçte çekiyoruz bu videoyu.
Evet.
Lütfen like atın. Bakın sizin için saat kaçta çekiyoruz gecenin.
<laughs> Değil mi? Bizim kulübümüz de bu. Kerem Pro katılmak isteyen katılsın.
Evet. Bu arada like atın ve abone de olun.
Evet. Ve başlıyoruz.
Abone olmayı daha yani şey yapın, daha önemseyin. Daha güzel olur bizim için abone.
Bundan sonra da Süper Bir çekeceğiz.
Bak bak bot 4 diyor. Bot 4 çok kötü. Kır hemen.
Kırdım. Koş koş. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor hayvanı.
Sen orada mısın?
Aa! Öldüm.
Buradan sıktım. Ölüyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Poppy ne yapıyorsun kanka?
Bot 1 öldü burada manyak.
Baksana. Ne yapıyor? Bir de git. Ha.
74 canı var zaten.
Vurdum şey vurdum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada karanlıkta çekiyoruz bu videoyu.
3 3. Evet.
Yani kapkaranlık, herkes uyudu.
Evet. Ödümüz dokumuza karış. Korkudan.
Her yerde oyuncaklar var. Onun için yani böyle peluş oyuncaklar, korkuyoruz.
Değil mi?
Her yer peluş oyuncak dolu. Sanki bir mağazada gibiyiz.
Değil mi?
Peluşları çok seviyoruz.
<laughs> Peruş. Hala gitmedim ha.
Hı, Kerem. Bu ne?
O ne lan?
Arkadaşlar bir siyahlık var. Karanlığın içinde daha siyah bir şey var.
O ne lan? O ne, o ne?
O ne?
Korkuyorum. Bak. Bak bir.
O ne? Ne var orada?
Canavar.
<laughs>
Arkadaşlar orada bir şey var.
Sallanıyor şu sallanıyor.
Dolaptan bir ses geliyor ve sallanıyor.
Dur tamam.
Işığı açtık şu an.
Sakin. Oy.
He topmuş ya.
<laughs>
Top siyah bir adam
Toptan korktuk.
Ha.
Arkadaşlar toptan korktuk.
Işığı tekrar kapat.
Allah toptan ödümüz bokumuza karıştı. Ödümüz bokumuza karıştı. Bugün bizde kalıyorsun değil mi?
Evet.
Allah ölüyorum.
Hello.
Ne oluyor, ölüyorum birden. Gel buraya gel. Dur zıplayalım.
Yani don don don. Oha adamda şey var.
Allah.
Öldü.
Grom. Değil mi Grom?
Evet.
Bende de var Grom. Alayım mı?
Bende de var Grom ki.
Grom. Herkese var. Ya bu bot bir ne yapıyor Allah'ını seviyorsun. Dağ geçiyor değil mi? Ama dalga de şeyde olur. Denizde.
Hı hı.
Dalga denizde. Ya bu bot bir ne yapıyor?
Bot bir kafayı yemiş.
Ay kendini öldürüyor. Lan portal! Açıl! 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 Oh. Ya. Dondu mu burada?
Ya bot bir.
Ya kendini öldürüyor. Kendini öldürdü.
Manyak.
Ya da kendisi de bot. Oy. Aferin be. Aferin be bot bir. Aferin be.
Eskiden manyaklık yapıyordun şimdi.
Hadi. Adamsın be. Adamsın.
Şeylere Keremege.
Arkadaşlar ses geldi oradan. Allah Allah. Geliyorlar sandım. Sağlık olsun.
Sağ ol.
Adamın da kupa kaybetme olmadığı için değil mi?
Sen şimdi Dynamite al, ben bunu alayım.
Tamam. Ay. Alamadım. Tamam. Bir de bir Türkçe yaparım, tamam mı?
Tamam.
Gidiyoruz.
Ya ben kaldım burada. Hatta onları.
<laughs> Burayı da kırdım. My mommy! Anne burayı da kırdım bak. Yanlışlıkla değil mi?
No rest for the wicked.
Anneciğim geliyor hayvan.
Öldür onu.
Hayvan olası geliyordu eskiden.
Öldür şunu. Nerede o? Gel gel. Öldüm. Korkak tavuk korkak. Korkak bu. Sık oraya. Sık şimdi.
Korkuyorum, korkuyor.
Hadi ya. Hadi bir iki tur daha yenelim. Böyle. Kim geldi bu? Ücüler. Ücüler. Lan ne oluyor veriyorum.
Ölüyorum.
Şuradan oraya ışınlan.
Nasıl ışınlanabilirim?
Önce orada şey vardı. Oh. Gale gale.
Hadi Dynamite
Alıyorum bekle. Alıyorum şu. O iyice karanlık oldu.
Arkadaşlar aslında biz size şaka yapmıştık.
Evet.
Yani
Şu an saat 8'e 50 geçiyor. 9'a 10 var değil mi?
ve yani herkes uyanık.
Evet. Da bura. Ama burası cidden karanlık değil mi?
Evet.
Biz ışığı kapattık. Bu gerçek. Burayı koy.
Kırdım.
Koş koş koş.
Ya bu manyak burada.
Koş koş. Gel. Dur, dur ben şimdi buradan bomba atayım onları. Korkak. Dur. Dur dur ben de.
Yanlışlıkla yanlış yere kırdım.
Bak. O cip kırdım değil mi?
Şimdi bu ortada saklanma yerini
Fly like an eagle.
Ya bu ne yapacak şimdi? Halledeceğim.
Fly like an eagle.
Nereye bakayım hadi ya.
Fly like an eagle.
Aa, geri bas. Geri basamam. Zıplasana oradan.
Oyun kasıyor baba. Öyle.
Hı hı.
Ha? Uy kazandım. Oyun kastı.
İzle diyebiliyorum. Çık oyundan.
Ha tamam. Tamam girdim.
İzle diye biliyorum, ben oyuna giremiyorum.
Tamam dur bekle daha iyi. Bekle. Ha bak oldu.
Hazır.
Tamam bekle.
Hazır minyak. Ama ya hadi.
Giriyorum bak.
2 saat seni mi bekleyeceğim ben burada?
Şeyde. O zaman şeyde çekelim mi?
Haydi.
Bu farklı şey yapalım mı?
Haydi. Hayır.
Orada da çok iyi.
Hadi ya.
Girmiyor. Dur çıkıp tekrar. Hop. Hop. Bekle.
Hayır ya.
Burada çok zamana çıkmadı hiç. Şeyde bek
Niye girmiyor bu? Çık bakayım bir.
çıktım. Ha dur. Oluyor. %100 oldu tamam.
Hazır. Hadi.
Evet. Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı? Bu nasıl ki? Tövbe tövbe. Ne oluyor? 3 3.
Bilmiyorum. Ya niye öldün?
Dur bizde iki tane şey var mı mum? Çalli çalli oynarız.
Çaldı mı?
Evet. Onlara söyleyeyim mi? Sağda böyle bir artı çiziyoruz. Orada yes no diyoruz. Sonra bir soru soruyoruz. Kalem kendiliğinden dönüyor. Gerçek o.
Üflemiyorsun değil mi?
Üflemiyor.
Peki nasıl dönüyor?
Birden böyle kendi kendine yavaş yavaş. Bak biz şimdi
İki tane mum olmak zorunda mı?
evet, yoksa o olmuyor. Ama bazen oluyor çünkü biz okulda yaptık. Biz okulda öyle üflemeden kendi kendine yese döndü. Kendi kendine bu ama böyle yavaş yavaş.
Peki ne dediniz siz?
O orada bütün sınıf herkes aa diye bağırdı, sonra herkes sınıftan kaçtı.
Oha mı dediniz?
İşte açıp böyle korkak bizim sınıf. Geliyorlar, kaçın. Mavi. Bu şey Mustafa ben o ayıcığı da kurtardığım zaman fulluyorum şeyi. Ayıcığı fulluyorum ben.
Hmm.
Hep fulluyorum. 32'de 32 oluyor.
İki tane mi alınca?
Ne?
İki tane alınca mı?
Yok, o ayıcığı da alırsam. Hepsini alıyorum.
Aa!
Bir 7 dakika sonra video bitiyor.
Hı hı.
Ölüyor. E şu balli var ya, balli.
Hı hı.
Acayip gıcık.
Öldüm.
Balli yüzünden öldün değil mi? Oy.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz ve bay bay.